Evet, biraz hareketlenelim, ayaklarımız açılsın. Sabah yediğimizi biraz sindirelim, biraz sonra yemeğe gireceğiz.
35 yaşındaki adama yetişemiyoruz ki abi. Burası Salamis Antik Şehri mi? Şehri.
Cuma'ya yemekten sonra.
Kılsaydık ya.
Yemekten sonra. Şimdi yemekte bir de Latin yemekte olalım. Bir, bir buçuk.
Milattan önce 323 yılında Büyük İskender'in ölümünün ardından falan filan. Ben burayı karıştırmayayım. Kısa ve öz. Rehber ne derse.
Evet, geridekiler. Bir ön bilgi an burada okuyabilir. Ben Türkçe okumak bilmem, İngilizcesi var. Onu da okuyamam derseniz haritanız. Resimlerden de işi götürebilirsiniz.
Yemin abi sen bağırarak oku. Bir arkadaşlar dinlesin. Senin Türkçen var.
Buyur.
Geç. Kudret sen geç.
Evet, değerli misafirlerimiz, burası değişik uygarlıkların ilk hamle olarak Yunanlılardan başlar. 5. yüzyılda ise Roma dönemi. Romalılar tek tanrılığa geçişlerini de burada tamamlarlar, bu bölgede. Doğu Roma, Batı Roma ayrıldığında burasının başkenti İstanbul olur. Doğu Roma egemenliği altına girer burası. Biraz sonra göreceğimiz mermerlerin bir kısmı İstanbul'dan buraya getirilir. Çünkü Kıbrıs adasında mermer, granit ve marble dediğimiz yok. Bunlar bizde ne var? Çimento taşı var, sarı alçı, kireç ve kum taşı dediğimiz taşlar var adada. Genellikle Akdeniz'de olan olaylar bunlar. Bu güç büyük taşlar nasıl taşındı? Eskiden küçük filler vardı. Ve yük araçları genellikle bunlara yüklenir, taşınırdı. Bu fillerin nasıl adaya geldiği de hala daha bilinmiyor. Ama kemikleri güneyde bulunan Episkobu, İngiliz üsleri ve Malta adasında da bu hayvanların kemikleri bulunur. Nasıl bir anda yok oldukları da hala daha bizler tarafından bilinmiyor.
Allah Allah.
Evet.
Fillerin.
Evet, küçük boyutlu
Ya muhtemelen gemilerle falan getirmişlerdir de hiç üremediler mi lan burada?
Evet.
Roma'yı sen mi yaktın yoksa?
Burada baktığımızda bu Efes veya Alexandria dediğimiz ve Salamis belki de üç tane
Yavaş yavaş abicim yavaş. Alamazsın. Neymiş ya?
Ama
bu bölgelerde. Fakat burası daha tam kazı yapılmadığında ne kadar onlarla bir veya bir üstü teknolojik olarak bahsederiz. Daha belirleme için kazıların yapılması gerekir. Efes'e gideniniz var mı? Efes'te tuvaletlerde nasıldır? Evet arkadaşlar, rehberin önüne geçmeyelim lütfen. Rehberle beraber hareket ediyoruz. Evet, Efes'te delik vardır. Aşağıda bir kutu. İnsanlar İkinci abdestleri veya oraya kutulara gidiyor ve sonra taşınıyor. Burada ise kanalizasyon sistemi vardı. Bu da neyi gösterir? Daha teknoloji, belki de savaşlardan, yıkımdan sonra ha bunu daha iyi yapalım. Bazen ne olur? Eski baba mesleği devam eder. Çünkü bir şeye yıkmaya gerek yok. Ama yıkılsaydı yeni olurdu. Bugün savaş geçiren ülkelere bakınız. Yıkıldı Almanya. O günden sonraki teknolojiyle yenilendi. Yıkılmasaydı aynı teknoloji gidecekti. Biraz üzerine katarak. Buraya baktığımızda bir kadın tuvaleti görüyoruz. Bir de binaların yıkılmasın diye Mimar Sinan tekniği dediğimiz, görüyorsunuz destek ayaklar var.
Evet.
Tabii Mimar Sinan o zaman yok ama daha iyi kavrayabilmeniz için. Bir de her damla su o zaman koruma altına alınır, saklanırdı. Görüyorsunuz kanalizasyonu, olukları.
Oluklar.
Burada kadınlar.
Kadın tuvaleti olduğunu nasıl biliyorsun Turgay abi?
Efendim?
Kadın tuvaleti olduğunu nasıl biliyorsunuz? Neye göre yani?
İşte söylediler bize de kitaplarını okuduk.
Ha. Ben dedim bir ibaresi mi var hani?
Evet. Bakınız buraya. Oturmalı bir şekilde en aşağı 8 tane yan yana oturulabilen tuvalet. Eskiden dedikodular da tuvaletlerde olurdu. Yani aynen öyle muhabbet, muhabbet, geyik muhabbeti.
Yan yana mı yapıyorlarmış böyle? Kapalı açık.
Ters dönüyorlar.
Yere baktığımızda
Ayaklarını buraya koyuyorlar.
yere de baktığımızda nasıldı? Hepsi renkli taşlardan oyulmuş kesimler ve kanalizasyon sistemi devam.
Ve bu kanalizasyondan lağımlar gidiyor. Ayağını oraya koymuyor, oturuyor oraya.
Çünkü içerideki,
Oturuyorlar işte. Ters dönüp oturuyorlar.
evet, değerli misafirlerimiz içeriye giriyor.
Tuvaletler.
Oğlum niye girip duruyorsun?
Bu heykelciklerin kafaları nerede?
Kafalar gitmiş.
Abi kafaları kesince.
Müzede mi durur?
Biraz sonra cevap vereceğiz.
Tamam. Yok, detaylara takılıyorum da. Heykellerin kafacıkları yok.
Abi bu bildiğimiz mermer o zaman ya. Mermer çıkartmış adamlar ya. Bunu nasıl yapmışlar ya? Bayağı da o zamanlar makine yok ki mermerin rengi. Elle mi yapmış?
Her zaman.
Sanki yeni yapılmış. Yeni değildir ya bu Turgay abi. Bunlar yeni değildir ya. He?
5. yüzyıl. Evet değerli misafirlerimiz.
Bu böyle mi? 5. yüzyıl.
Yıkım, savaş ve depremden sonra tekrar tadilat edilir.
5. yüzyıl.
Burası gördüğünüz gibi yuvarlak bir havuzudu. Bakınız çerçevesi.
Evet, yuvarlakmış.
Evet, baktığınızda sonradan tekrar tadilat edildi, ne oldu? Kaldırıldı. Tahliye borusu sol köşede. Devamlı akarsular var. Devri daim olsun. Ve bir tanesi burada, bir de tam karşıda iki tane havuz vardı. Neden bu iki havuz birinci ön safhada? Çünkü orta alanda gencecik çocuklar, erkekler Zeytinyağı değil, terlese de zeytinyağı da sürse o güreşleri eğitim yaparken üzerleri kum dolardı. Diğerlerine geçmeden hamam bölümüne burada bir yerde aklanmaları gerekirdi ki kum çıksın üzerlerinden. İlk önce burada. Ha burası bir refah ve sefa yeriydi. Bakınız oturma yerleri de var. Sadece burada bir yıkama ve gitme değil, o havayı yaratırlardı ki rahat edebilsinler ve çocuklar gelebilsinler eğitime. Biraz sonra göreceğimiz, biraz daha ileride sizlere tekrar bahsedeceğim. Burada iki orijinal heykel var. Biri sağda erkek, bir kadın. Bunların neden başları yoktur diye 3 tane soru işareti var. Veya 3 tane cevap. Bir, çok tanrılardan tek tanrıya geçtiği için kafalarını kestikleri söylenilir. İkincisi ise gerek bir kadın gerek bir erkek heykeli olarak yapılır. Burada gerek yardım olsun diye veya teşvik amaçlı yardım yapan insanların kafası oraya takılırdı. Bugün Alex Ferguson gibi Sir oldu ya veya onun gibi Elton John gibi insanlara verilen mükafat, Türklerde ise efendilik verilirdi. Ve böylelikle onlarcasına konur. Bir diğeri ise hırsızlar bütününü çalamadığı için kafayı koparıp valize alıp gittikleri de söylenilir. Artık size bağlı hangisini alacak. O size kalmıştır. Evet, buraya baktığımızda
Üçüncüsü.
neden burada değişik mermerler bulunuyor? Çünkü yıkılan ve dökülen binalardan hiçbir şey atılmazdı. Tekrar kullanılırdı, kesilirdi. Araya ne gerekirse böylelikle değişik bir mozaik çeşidi yerde görüyorsunuz. Evet, devam ediyoruz. Burasının üstü kapalı, sağ tarafta odalar ve açık olan arena. Bakıyorsunuz burada yaklaşık olarak 7 metre ve bu sütunlardan bahsederek bunlar hepsi İstanbul'dan getirildiler.
Kapalı odalar varmış buralarda.
Evet. Burada odalar gerek soyunma odası, buraya gelen gençlerin dinlenme odası olarak kıyafetlerini değiştirdikleri odalar.
Gençler burada savaş eğitimi alıyordu.
Eğitim, savaş eğitimi. Aynen öyle. Savaşçı.
300 Spartalı'da da savaş eğitimi alıyorlar ya.
Gimnazyum. Evet. Burasının nasıl döşendiğini de görebilmeniz için ortadan geçerken her yerde mermerler yerdeydi. Bütün burası kaplama böyleydi.
Mermerdi değil mi böyle?
Aynen öyle ve kum da vardı üzerinde ki çocuklarına yara almasın çocuklar.
Ha.
Yani nasıl bizde yağlı güreşler olur ya.
Evet, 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 evet.
Aynen.
Yani kocaman bir alanmış bu abi.
Abi zenginlik.
Burada eğitim yapar. Şu kalp neyi işareti veriyor abi?
Biraz sonra söyleyeceğim.
Ha, kalbi de mi vereceksin? Evet.
Evet, geridekiler biraz hareketlenelim lütfen.
Şurada bir kalp var. Kalbi de öyle bir yapmışlar. Kaç yılında acaba?
Hep bunların çoğu 5. yüzyıldan başlar.
5. yüzyıldan. Antik tuvaletler demiş. Gene tuvaletler varmış orada.
Evet, burada baktığımızda daha fazla iç mimariye değer veren Roma. Burada da yapılırken burasının 90 derecelik açısını bularak bu görmüş olduğumuz görkemli sütunların bir hizada olması için hem işçilik olarak bir görüş kalp şeklinde, bir de köşede düzgün çalışan ve işareti 90 dereceyi çizerek koydular.
Hem de işaretmiş ama. Evet. Köşeler işaret.
Bu da görüyorsunuz ne kadar bir ustalık vardı işin içinde. Eskiden sıfır veya referans noktası nasıl alınırdı? Bilen var mı? Düzgün bir çubuğu denize karşı tutardınız ve dengelerdiniz kendini. O gözüyle beraber sıfırı alırlar taşırlardı. Şimdi gerek su hortumuyla, gerek ip, gerek lazerlerle çıkarmaya çabalar ama geriye dönüşe baktığımızda her zaman bilmemiz gereken piller biter, bataryalar sönerse, elektrikler sönerse tekrar fasulyeyle veya parmaklarla sayıyı bilmemiz gerekir ki onu bir yerden aklımızdan alamazlar. Evet, burada latrin dediğimiz tuvaletler.
Sütunlar dümdüz. Dümdüz.
Oturabileceği
Aynı anda yan yana. Ha? Bu nedir ya?
ve dedikodunun olduğu, gök gürültünün olduğu.
He ya.
Tuvaletler yan yana.
Böyle şey mi?
Burada bir hatıra resmi alalım. Herkes otursun şöyle.
Evet.
Karşında iki tane var.
Buraya baktığımızda sırayla giden ve üzerinde altından olan bir oturma yeri ve küçük bir yuvarlak. İnsanların artık dışkılarının düştüğü yerler. Hatta zengin olanlar vardı, hizmetçilerine derdi, git parket üstüne kızdır bana da geleceğim ben de oturayım. Götüm soğuk olmasın.
Aa.
Düşününüz, zenginlik vardı.
Vay anasını.
Bir de burada dedikodular, alışverişler vardı, ticaret işi. Bir de duvarın arkasına gelip de bilgi çalan veya bilgileri alıp başkasına satmak için dinleyenler vardı. Daima ne derler? İşler tuvalette çözülür. Onun için burası o havada bir yer idi. Atıyorum Konya'da kuraklık var. Buğday isterik Ege'den oraya aktaralım. Bazı bilgiler alınır ve satılırdı.
Koku kalmamış değil mi? Koku yok.
Evet, bakınız kanalizasyon sistemi. Düşününüz ve devamlı akar bir su, hareketlilik verilsin diye buraya bakıyoruz.
Çünkü hareketsiz olan su koku ve pislik olur. Buradan içerisinde bileziklerle yapılmış olan suyun hareketliliği, akışını sağlayan devamlı akan bir su var. Tabii bunlara baktığımızda neyi gösterir? Zenginliğin, konforun ve gücün olduğu bir yer. Evet, hafif meyil vardır. İnsanlar rahat rahat burada keyiflerini sürsünler. Rahatlama yeri. Evet.
Turgay abi, tarih muslukları falan öyle bir şeyler var mı?
Kendilerini tekrar tazelesinler diye enerjilerini burada akar bir su vardı. Bakınız ve tahliye borusu gelirdi burada, yüzünü yıkar, enerjisini tazeler ve devam ederdi güreşine. Hristiyanlığa geçişten sonra hızlandırsınlar diye bu gün gördüğünüz sağ taraftaki odalar bir sınıf haline getirildi ki dini daha tez yaysınlar. Çünkü insanlara fazla zaman verirseniz fikirler değişir. Her zaman bir karşı çıkan var, rahatlık bozulmasın diye.
Burada din öğrensin diye odalar vardı yani.
Evet, bakıldığında duvarlara sıvanmış duvarlar görüyorsunuz.
Evet.
Neden? Çünkü çimentoyu Roma keşfettiydi veya birinden aldı ama adına Roma dedi.
Peki bir şey soracağım.
Bakınız.
Bu sütunlar sonradan mı sıvandı yoksa ilk orijinal hali?
Yok, yerdeydi bunlar 57 yıllar İngiliz döneminden sonra.
Bunlar benim tahminimce koyuyorlar kalıyor öyle.
Evet.
Bir şeyle.
Evet, değerli misafirlerimiz, bir soru vardı. Sütunların çoğu 1957 yıllarında takıldı. Fakat bazen ne derik? Taş ustası isteyin. Her usta bunları dikemez. İşte bakınız bir örneği, içine demir koydular. Paslanınca İngiliz kalktı oturdu. Nedir yaptığınız? Ben işi bilirim. Hangi işi bilir?
Evet, ileride paslanmış.
Şimdi nedir? Çünkü demir her zaman pas. Bölün değilse 30 sene bir ömrü vardır. Pas tutar. Ve bakıyorsunuz işte.
Evet. Orada genişletilmiş biraz da. Orijinal sütun gitmiş orada.
Evet. Bir de Ege'den olan arkadaşlar varsa Ege'de Yunan adalarına gappari dediği işte ağaççığımız bu, turşusu olur.
İlacı da yapılıyor bunun.
Gappar. Bunların turşusu olur. Bazen nasıl yumurcukları vardır. Onlar kurutulur bifteğin üzerine veya küçük görküncükleri de var.
Ne dedin adına?
Büyüyünce ballaşır, ballaşır, incir gibi olur.
Gappar. Evet. Kapar. Kapari dediğimiz kapar.
Ha, kapari. Şöyle bezelye gibi ya meyvesi.
Antep'te de şeberlah derler buna, keber.
Tabii dikenleri var, dikkat edin. Yaprağı da, göbeciği de, tomrucuğu da veya küçük görküncükler hepsi turşu.
Tam tomurcunu meze yapıyorlar işte.
Bu kayadaki oluk nedir?
Onu demiyor musun?
İşte turşu.
Kayadaki oluk?
Abi buraya çerez koyuyorsun, buraya biranı koyuyorsun.
<laughs> Herkes kendine göre yorumluyor işte.
Yok.
Karşıya da hatun.
Zeytinyağı döküyorlar.
Adam alkolik.
Evet, burası kancıklı erkekli dediğimiz üst üste koyduğumuzda kilitlensin diye. Bakınız burası ve diğeri birazcık daha birbiri üzerine sütundur.
Ha, sütun taşının birleşmesi için.
Evet. Evet, birbirine.
Alkış, alkış.
Çok iyi.
<laughs>
Evet. Şimdi
En önemli yer.
evet. Birinci kumlardan arındırıldık. Şimdi geldik sefa bölümüne.
Burada sefa mı var?
Evet. Huri da var, Nuri da var. Artık hangi kapıya gider?
Masaj, sauna.
Evet. Artık kumlardan arındırıldıktan sonra bunlar yavaş yavaş buhar odası, yıkanma odası devam. Burası 8 köşeli tahliye borusunu gördük. Oturma yerleri ve içeriden de kaplama mermerlerle kaplıydı.
Bir köşe, iki köşe, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bu gördüğünüz mermi değil, kurşun değil. Ağır olan mermerler.
Turgay abi bayağı su boşa gidiyormuş o zaman.
8-10 kişi yıkanırdı abi. Ekonomik. Görmen kaç tane insan oturabilir.
Bu delikler mermi delikleri mi?
Yok yok yok.
Su devamlı akıyor diyorsun ya.
Bakınız mermerler asılsın diye bugün dübel dediğimiz olay vardı. Demir dübeller konurdu ki asılsın, mermerler üzerine düşmesin. Hep bunlar dübel için deliklerdi. Çünkü unutmayalım hepsi içeride ağır mermerler vardı. Evet, buraya baktığımızda kanalizasyon sistemi ve sıcaklık borularından geçtiği.
Vay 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 vay. Yerin altından sıcak sular geçiyor.
Isıtacağım, tamam mı?
Burası hamam mıydı?
Geç buraya. Buhar odası.
Buhar odası.
Tam orada dur.
Tam burada duruyorum.
Bak beni çek.
Tamam.
Bak. Yarın diyecek ki gelecek Cumhurbaşkanı. Şarkı. Evet arkadaşlar, birazcık daha ileriye gelebilir misiniz?
Aslında olurmuş.
Evet, geridekiler. Fazla ileriye gitmiyoruz. Arkadaşımızın yanına doğru. Evet, geridekiler.
Ülkemin güzel insanları gelin buraya.
Evet. Geride başka biri var mı? Evet, buradan geçmiyoruz ha. Söyle yerlerine, geri almam yerlerini. Evet, neden burada durduk? Kıbrıs'ta bulunan en eski fresk dediğimiz orada. Başınızın üzerinde. Burası bir buhar odasıydı. Gene terleme odası.
Ha,
Alttan kuru hava verilirdi sıcak. İnsanlar terlesin. Onun için tuğlalara baktığımızda Roma tuğlası dediğimiz alttan gelen ve insanları bir yerde terleten, rahatlayan sauna dönemi. Ve aynı yok burası.
bayan bölümü müydü? Bayanlar vardı orada onun için.
Onları görüp de haz almak için.
Başka gelsinler diye.
Ha, haz almak için.
Evet, burada kuru hava dediğimiz nemli olursa rutubet olacak. Böylelikle havanın değişimini sağlamak için başınızın üzerinde bakınız borular var, tahliye. Evet, havalandırma borularını unutmayalım.
Ha.
Yani öncelik düşünüldü.
Evet.
Duvarlara baktığımızda yuvarlak halkalar, sütunların depremden veya savaştan yıkılan binalar hiçbir zaman parçalar atılmadı. Gereken yerlere tekrar kondu. Böylelikle her şey kontrol altında. Şimdi sağ tarafa geçerken lütfen başımızı vurmayın. Hafif kanatçıklarımızı açalım.
Burayı söylemedi.
Ay tam boğaz kalmış ha burası.
Altı komple suymuş arkadaşlar. Boşluk boşluk sütunlar. Üzerine taşlar koyulmuş.
Var ben
<laughs>
Ya kardeşim hep alkol, hep alkol. Biraz böyle doğaya bir bakın ya. Ben dün akşam itibariyle alkolü bıraktım.
Evet, tek tanrılığa geçince daha önce bu ceplerin içerisinde değişik heykeller vardı. Kapatıldı ve içerisine mozaik dediğimiz dört köşeli mozaikler yerleştirildi. Ne derik? Teresa. Halbuki Teresa'nın anlamı esasında yanlıştır. Tessera dememiz gerekir. Rumcadan türemiş bir kelime. Dört köşeli demektir. Ena, go, tria, dessera, 1, 2, 3, 4, dört köşe anlamını taşır. Ve gördüğünüz gibi bunlar hep renklendirilmiş taşlar ki burada insanlar burada yıkanır veya banyo alırken o havayı yaşasınlar. Daha önce çok tanrılı olduğu için kapatıldılar. Burada görüyoruz her şeyde bir resim. Her yerde bir insanlara rahatlama yeri sağlanırdı.
Abi o delik ne deliği?
Evet, şimdi geçiş zamanı.
Adam bak
Evet.
Turgay abi, normalde bunların üstü kapalı değil mi?
Tabii tabii tabii.
Normalde üstü komple kapalıymış. Zamanla savaşlarda yıkılmış değil mi?
Depremlerde.
Depremlerde ve savaşlarda.
İşte şimdiki gibi.
Kıbrıs'ta da büyük deprem olmuş mu hiç?
En son 1957'de Baf açıklarında ama çok büyük değildi ama daha önce deprem yatağı üzerinde kuşaktayız. Evet, sağ tarafa baktığımızda cebin içerisine orada meyve görüyoruz, nar.
Nar, evet nar.
Narın anlamı nedir? Bereket, zenginlik, bereket.
Bolluk. Bereket.
Bolluk. Evet ve bolluk işte sağ tarafta bunu kullanırlardı.
Burada bereketli olan neymiş onlar için?
Şimdi insanlar her zaman umut.
Yok şimdi hep hamam mamam zartut ya işin sonu diyor bereket mi abi ondan onu sordum. Yani bereketli diyor yani.
O mühür
Mühür ya.
<laughs>
Şimdi
Burada bir çukur var.
Abi hep yapmışlar.
Çukurlar ne?
nerede?
Ucu gözükmüyor.
Su borularının geçtiği yerler.
Abi tuvalet dedi ya.
Işık tutalım Mehmet.
Şimdi
Allah Allah.
Işık tutalım abi. Işığı aç.
uzaydan insanlar gelmiş dünyayı incelemeye.
Allah Allah gerçek mi?
Dur bir şey geliyor.
Demiş bir taksiye binelim de görelim bakalım bu yerliler demiş ne halt eder. Bakmışlar açılan kapanan köprüyü görmüş. Uzaylı demiş dur bakalım. Taksici durdu. Demiş bu nedir? Trafik araçlar. Demiş şimdi gemi geçiyor diye köprüyü açtılar. İnsanlar gemiler geçince kapanacak. Demiş bunu kaç zamanda yaparsınız siz burada? Demiş bunun demiş mimari incelemesi var, yükü var, zamanı var. Bunlar bunlar bunlar. Belki demiş 3-5 sene alır. Taksici merak etti. Siz demiş yukarıda uzayda demiş dünyanızda bunları nasıl yap? Biz demiş aklımızda olanı cızarız, düğmeye basarız tuşa yapılır.
Nihayetinde giderler bakarlar bir gökdelen görürler. 200 katlı. Bunu nasıl yaparsınız? İşte demiş iskeleler girer, mimarlar gelir. Harçlar yavaş yavaş temelden çıkarık 10 senede bitiririk. Siz, biz demiş düğmeye basarık demiş, hayal ettiğimizi çıkarırık. Nüfus geldi, demiş çoğalmanız nasıl olur?
Top top top. Ondan hadi bakalım.
Nüfus. Demiş bir erkekle bir kadın demiş ilişkiye girer ve çocuk olur. Demiş görebilir miyim bunu? Bir otel odası ayarlarlar. Bir kadın bir adamı getirirler kollar içeri. Bu da oturdu koltuğa, iki tanesi soyundu. Çocuk nerede? O dedi 9 ay sonradır. Tamam da 9 ay sonraydı madem sonunda aceleniz neydi?
<laughs>
Devam etsenize. Niye bırakıyorsunuz?
Uzaylılarda da kafa çalışıyormuş be abi.
Evet arkadaşlar biraz hareketlenelim. Bir Yahudi'ye sormuşlar Türk erkeğini nasıl tanın? Demiş çok zor bir durumdur demiş bu Türk erkeğini tanımak. Bunlar demiş öldü diye demiş mezara gömülmez. Hayırdır ne yapacağız? Musalla taşının üstünde demiş koyunuz. Şimdiki gibi değil. Şimdi camilerde musalla taşında okunur. Yolcu ederler insanı. Eskiden mezarlıklarda okunurdu işte. Doğrusu olan. Musalla taşının üzerine demiş koyunuz kendini. İki tane de demiş anadan doğmadan söz getirin oynadın etrafında. Gımıldamazsan ki ölüdür. Başka türlü demiş ölmez bunlar.
Türk erkeklerini öyle tarif etmiş.
Aynen öyle. Başka her şeye dayanır, o da dayanamaz.
<laughs>
Ölümü bile katar.
Vay be. Daha gideceğimiz yer var mı burada?
Ya daha bundan gidecek Çorum.
Çorum'a mı?
Aha gidecek. Gidiyorum Çorum.
Bir şey soracağım. Kıbrıs'ta şey var. Niğde ismi de gördük orada.
Ne var?
Kayseri ismi de mi gördük ya? Yok.
Kayseri yok.
Kayseri yok değil mi?
Yok, sucuk yok.
Sucuk yok diyorsun. Ya yetişemiyoruz ki adama.
Otobüse programı icra edeceğiz.
<laughs>
Parasını verdiler.
Değil mi?
Öyledir.
Bu ne böyle?
Su sarnıcı.
Su sarnıcı.
Az önce gördük ya Roma hamamlarını buradan.
Ha, üstü kapalı, içinde büyük bir havuz, su sarnıcı.
Aynen öyle. Haznesi.
Kat kat yapmışlar ki su şey olmasın diye herhalde.
Bilmem.
Vay be.
Ve arkasında su sarnıcı bir su deposuydu. Az önce gezmiş olduğumuz Roma hamamlarına. Ve burası
Burada maçlar mı olurmuş?
O güreşidir, atlı ara şey. Bu atletizm insanlara daima bir şey vereceksiniz ki meşgul olsunlar.
He.
Bugün dünyanın en büyük, seneler önce en büyük futbol sahası neredeydi?
Sakın Kıbrıs'a deme.
Ben sana öyle bir şey söylemedim.
Roma'daydı.
Bizde zaten nüfus yok.
Roma'dadır. Başka nerede olacak?
İlk en büyük futbol sahası İspanya. Real Madrid'in Bernabeu. Neden? İnsanlar kral rahat olsun diye de bir uğraş vereceksiniz. Başlarından uğraşsınlar. Giremeyenlere boğa işi verdiler. Yukarıdakilere, aristokratlara. Bu giremeyenlere çapulcu bölümüne dökün dedi poşetleri, domatesleri, kamyonlarla domates bassınlar üstüne, bir daha boğaları serbest bırakın diyor. Bütün sene bunlarla uğraşacaklar. Bana vurduydu geçen sene bunu.
Salçayı o zaman mı buldular?
Aynen. <laughs> İnsanlara da bir müşkülat vereceksin, enerjisini tüketsin.
Evet.
Ama iyi bak çok sonra siliyorlarmış.
Durum budur.
Tamam mantıklı.
Evet. Atlı, arabalı giden, çünkü bunların hepsi de o günün vezirleriydi, milletvekilleri, soylu insanlar.
Yok.
İki tekerlek araçlar 1 metre 10 santim idi. Bunun genişliği 3,5, biri gider biri gelirken taksileriyle beraber taşınırlardı.
Birbirlerine değmesin diye.
İsterlerse değerler, temas hattına girerlerse.
Onlar hamamda giriyor.
Karşı gelenler de direğe asarlardı.
Huylarına bağlı, hepsi etek geldi.
He, bak ya.
Bin kapasiteli olan bu yerin esas orijinal yeri buradan başlardı. Bakınız temeli. Biraz sonra göreceğimiz tiyatro salonu. 17 bin kişinin oturabildiği bir yer. Buradan yukarıya çıkardı.
Yukarıya çıkıp aşağı doğru kavis verilir.
Aynen. Aynen. Şimdi içerisinde oturma kapasitesi 1700. Evet. Nüfus ise yaklaşık olarak 110 bini yaşadığı söylenilir. 110 bin kişinin 5 kilometrelik alanda. Evet. Evet. Birazcık hareketlenelim ki yemeğe gidebilelim saat 1'de. Buradan bir tanesi de Antalya Aspendos. Giden var mı? Orada ne kadar gizli dahi konuşsanız sesiniz o kadar bir öter ki akustik muazzam. Yani tuvalette bile <laughs> hırıltı çıkarsa duyulur. O kadar bir muazzam bir akustik.
Geliyor.
Burada değerli misafirler müracaat etme. Bırak kendini rahat olsun. Bitirelim işi de sonra. Onu Allah'ın işidir. Burada soru şu. Bir Yunan tiyatro salonu muydu? Bir Roma mı? Farkı nedir Yunan'ın Roma'nın. Bilen var mı?
Romalılar sapıtmış baksana abi.
Bilmeyiz. Nereden bileceğiz?
Zannetmiyorum ya. Biz otobüs sektörü.
Farklı bir uygarlık. Çeşit uygarlık işte herhalde.
Aynen öyle.
Abi onların hepsi taşı atmak için kullanıyor. Onun dışında bir şey anlamadım.
Roma uygarlığı, Yunan uygarlığı diye şey yapar ya
Kızınca atıyorlar böyle. Yer.
Nerede o?
imparatorluğu.
Burada bu grupta.
Şeyde şeytan şeytan taşlamaya gidelim.
Yani burada bir tek taş alıyorlar kızınca.
<laughs> Evet, burada önemli olan şu, dikkat edeceğimiz. Yunan'ın daima yuvarlak. Roma'nın ise her zaman sahne olan hayvanların çıkması ve sahne var. Bir de rüzgarın gücüne bağlı. Bizde devamlı kuzeyden rüzgar estiği için sesin gelebilmesi için güney oturma bölümü. Genellikle Romalılar deniz kenarına yaparlar ama burada biraz denizden içeriyiz. Bu bir Roma. Bakınız altta delik. Hayvanlar oradan bırakılırdı sahneye veya o şovların içerisinde. Burada tekrar tadilat edilip yapıldığında 1700 kapasitesi var ama orijinal olarak 17.000 insanın. Eskiden nüfuslar nasıl sayılırdı? Bir bir insanlara kimlik kartı verilirdi öyle. Değil. Nasıl sayılırdı? Her aileden birinin buraya gelmesi gerekirdi. Çünkü burası haber alma yeriydi. Sadece şov değil. Böylelikle bir Roma ailesi ortalama olarak 7 kişiden oluştuğu için her aileden bir üyenin buraya gelmesi gerekirdi. Bu defa 17.000 çarpı 7 tahminen nüfus ortaya çıkardı.
Yani ortalama burası resmi gazete.
Çünkü o alan haberi <coughs> aileye bildirmesi gerekirdi. Çünkü televizyon yok, gazete yok.
Nüfus müdürlüğü gibi.
Nasıl bizde Cuma günü gelin camiye derlerdi ve orada olması gereken haberler verilirdi.
Burası resmi gazete.
Pazar günü de kiliseye mecburdu insanlar gitsin. Haber alma kaynakları. Devamlı bu. Sistem
Abi
Turgay abi bir fotoğraf
aynı.
Turgay abi bir şey.
çekilelim biz şurada.
Aynen öyle.
Şöyle herkes otursa şurada bir resim
Bir
Evet.
çekilsek toplu halde.
fotoğraf çekilelim.
Evet. Fotoğraf makinesi burada.
Verin.
Evet.
Verin şu genci makinayı.
Foto çeker çıkarmaz.
Turgay abi, oradan çıkan hayvanlar insanları yer miydi yoksa gösterim
Evet şöyle şöyle hepimiz bir yere oturalım.
O zaman yiyordum abi ben.
yaparlardı?
Aslan değil, aslan değil.
Sen de <laughs>
O zaman.
Keriz salıyorlar orada.
Ha, böyle küçük boyutlar. Belki de dişleri yoktu.
Şimdi videomu bitireyim mi? Bundan sonra gideceğimiz yer yok değil mi?
Şimdi araca gidiyoruz.
Evet, evet, evet.
Tamam, arabaya gidiyoruz.
Senin kayıt yerin ne kadar daha kaldı?
Evet.
Ha?
Kayıt yeri?
Çok.